Evet, hoş geldiniz. Bir Spor Burada programımıza daha hoş geldiniz. Bu üçüncü videom oluyor ve bugün yine futbol hakkında tartışacağız, konuşacağız. İşte hemen ilk haberimize başlayalım. İlk haberimizde A Millilerin Almanya hazırlık kampı kadrosu açıklandı. A Milli takımımız 24 Mayıs ile 1 Haziran 2013 tarihleri arasında düzenleyeceği Almanya hazırlık kampının kadrosu belli oldu. 24 Mayıs Cuma akşamı Ataköy Sheraton Otel'de kampa girecek olan milliler 25 Mayıs Cumartesi günü saat Türkiye saatiyle tabi 11.30'da Atatürk Havalimanı'ndan Paderborn'a hareket edecek. A Milli takım kamp süresince Harsewinkel kentinin Marienfeld kasabasında bulunan Hotel Klosterpforte'de konaklayacak. Millilerimiz 28 Mayıs'ta Letonya ile Duisburg'daki Schauinsland Reisen Arena'da karşılaşacak. Müsabaka Türkiye saatiyle 21.45'te başlayacak. Kampın ikinci ve son hazırlık karşılaşmasını millilerimiz 31 Mayıs Cuma akşamı Slovenya ile Bielefeld'deki Schüco Arena'da oynayacak. Bu maç Türkiye saatiyle 20'de başlayacak. Kafile karşılaşmanın ardından Türkiye saatiyle 00.50'de Paderborn'dan yurda dönecek. İşte kamp süresince kampa katılacak oyuncular: Olcay Şahan Beşiktaş, Cenk Gönen Beşiktaş, Mustafa Pektemek Beşiktaş, Oğuzhan Özyakup Beşiktaş, Alper Potuk Eskişehirspor, Veysel Sarı Eskişehirspor, Bekir İrtegün, Caner Erkin, Fehmi Mert Günok, Hasan Ali Kaldırım, Mehmet Topal Fenerbahçe, Burak Yılmaz, Gökhan Zan, Selçuk İnan, Semih Kaya Galatasaray, Serdar Kurtuluş Gaziantepspor, Sefa Yılmaz Kayserispor, Soner Aydoğdu Trabzonspor, Arda Turan Atletico Madrid, Nuri Şahin Borussia Dortmund, Ömer Toprak Bayer Leverkusen, Mehmet Ekinci Werder Bremen, Mevlüt Erdinç Rennes, Kerim Frei Fulham, Gökhan Töre Rubin Kazan, Sinan Bolat Standard Liège. Bu oyuncular Almanya kampında olacak oyuncular. İşte bir başka haberimiz, Cüneyt Çakır Dünya Kupası'na hazırlanıyor. FIFA kokartlı hakem Cüneyt Çakır 25 Mayıs ile 1 Haziran tarihleri arasında FIFA tarafından düzenlenecek Dünya Kupası hakem seminerini önce Kayseri'de hazırlık kampına girdi.
Yeterlik uzmanı Doçent Doktor Ali Kızılet eşliğinde antrenman programını uygulayan Cüneyt Çakır'a Merkez Hakem Kurulu üyesi Musa Soykarcı, üst klasman gözlemcisi Galip Bitigen ve Kayseri İl Hakemliği de eşlik ederek destek veriyor demişler. Tabi biraz okurken fark ettiniz, biraz zorlandım. Gerçekten değişik değişik şeyler geldi. Hemen diğer haberimize geçelim. Ziraat Türkiye Kupası sahibini buluyor demişler. Bu haberleri de Türkiye Futbol Federasyonu'nun kendi web sitesinden alıyoruz. Türkiye Kupası Türkiye'ye kucaklıyor temasıyla bu yıl 51.si düzenlenen Ziraat Türkiye Kupası final maçında bu akşam Fenerbahçe ile Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Yani bu akşam çarşamba günü, işte bu akşam Ankara 14 Mayıs stadında oynanacak ve Türkiye saatiyle 20.45'te başlayacak karşılaşmayı Fırat Aydınus yönetecek. Aydınus'un yardımcıları Serkan Ok ve Alex Taşçıoğlu yapacak. Tolga Özkalfa'nın da 4. hakem olarak görev yapacağı karşılaşma ATV ekranlarından naklen yayınlanacak. Evet, şimdi çok diğer bir yere gittik. Lig TV'ye. Burada şimdi diğer liglerden haberler alacağız. İşte ilk hemen bunları geçeceğiz ve Alper kararını verdi diyorlar. Alper Potuk tabii şimdi ligde hangi takıma gideceği belli değil ama en sonunda karar verildi ve Fenerbahçe'yi seçtiği öğrenildi. İşte birazcık şunu kısaca bir okuyup özetine geçip diğer haberlere geçeceğiz. Türkiye Lig TV'den <clears throat> duyduğu Alper Potuk'un Fenerbahçe'ye transferi futbol kamuoyunun ilgilendiği haberlerin ilk sırasına yerleşti. Galatasaray'ın Alper Potuk ile görüştüğünü borsaya bildirdiği günün akşamında Fenerbahçe yönetimi Eskişehirspor yönetimiyle yapılan uzun pazarlıklar sonucu 6 milyon 250 bin euro para artı Henry Bienvenu ile Orhan Şam'ın bonservislerinin karşılığında anlaşmaya vardı. İşte bu da resmen şimdi Alper Potuk'un Fenerbahçe'de olduğunu gösteriyor. Diğer haber, Melo'ya dev talip başlığında Galatasaray'da kalıp kalmayacağı merakla beklenen Melo'nun talepleri artıyor. İtalya'dan Napoli ve Brezilya'dan Sao Paulo'nun kadrosuna katmak istediği bilinen yıldız orta saha oyuncusu için son talip Inter. İtalyan basınında yer alan haberlere göre yeni sezon için Inter'in başına geçmesine kesin gözüyle bakılan Mazzarri'nin en önemli hedeflerinden biri Melo olacak. İtalyan teknik adamın Milano ekibine imza atmasının ardından Juventus'un kapısını çalması bekleniyor demişler.
Bunu da geçelim. Evet, hemen Fikret Orman'a gidiyoruz. Yanlış habere girdik. Hemen Fikret Orman'ın haberine gidiyoruz. Yine teknik adamda Önder Özen bulunmak. Evet. Avrupa'da kupa kaldıracağız demiş Fikret Orman. Beşiktaş'ta Fikret Orman teknik direktör Samet Aybaba ile yollarına ayrıldığını kesin olarak ifade etti. Yeni teknik adam da Önder Özen tarafından aranacağını açıklandı. Öte yandan Beşiktaş'ın bir numarası kendi döneminde Avrupa'da kupa kaldıracağını da iddia etti. Siyah beyazlı kulübün başkan olmasından ki ana hedeflerinden birisi Avrupa'da kupa kaldırmak olduğunu dile getirdi. Evet, bu haberimizi böyle kısaca geçip diğer haberlerimize gidiyoruz. Evet, PTT 1. Lig'e geçelim. Rövanş zamanı. Manisa 19 Mayıs stadında Türkiye saatiyle 19'da başlayacak mücadele Manisaspor ile Adana Demirspor İzmir'de Yeni Buca stadında Türkiye saatiyle 21.45'te başlayacak maçta da Buca Spor ile Torku Konyaspor karşı karşıya gelecek. Yarı final ikinci maçlar ile playoff serisinde finale çıkacak iki takım belli olacak. İlk maçlarda Bucaspor deplasmanda Torku'yu 1-0 yenip Sivasspor'da rakip sahada Adana Demirspor'u 2-0'lık skorla mağlup etmişti. Evet, şimdi hemen bir de Spor Toto Süper Lig'deki puan durumu, yani biten o artık ligimizin, yani bu sezonda bitti. Bu sezonda biten ligimizin puan durumuna şöyle bir bakalım. İşte Galatasaray 71 puanla birinci oldu. Fenerbahçe 61 puanla ikinci oldu. Beşiktaş 58 puanla üçüncü. Bursaspor 55 puanla dördüncü oldu. Kayserispor 52 puanla 5. sıraya geçti. 5. sırada bitirdi ligi. Kasımpaşa 6. sırada bitirdi 50 puanla. Medical Park Antalyaspor 47 puanla 7. sırada bitirdi. Eskişehirspor 8. sırada 46 puanla. Trabzonspor 9. sırada 46 puanla. Gaziantepspor da 10. yine aynı puanla. Gençler Birliği 11. sırada 45 puanla, 44 puanla 12. sırada bulunan Sivasspor, Elazığspor 43 puanla 13. sırada, Akhisar Belediyespor 14 puanla 42. sırada.
Karabükspor 40 puanla 15. sırada ve küme düşen 3 takım da İstanbul Büyükşehir Belediye ve Orduspor, Mersin İdman Yurdu 16, 17 ve 18. sırayı paylaşarak küme düştü. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne katılacak olan takımlar Galatasaray ve Fenerbahçe. UEFA Avrupa Ligi'ne katılacak takımlar ise Beşiktaş ile Bursaspor oldu. Evet, bugünlük de bu kadardı. İnşallah başka bir güne görüşmek dileğiyle. Bu arada internette de tabi burada da YouTube'da yine başka bir kanalımız daha var. O kanalda da tabi yardım etmenizi istiyoruz. Tabi yardım etmenizi istiyoruz. O nedenle biraz karışık oldu tabi her şey. Hemen göstereceğim şimdi. İşte şu kanalda bizim. Lütfen buraya da yardım etmenizi istiyoruz. Can'ın Maceraları sayfamızın adı. Bu sayfaya da oyunlar koyuyoruz. Burada da yardım etmenizi istiyoruz lütfen. Bu dilekle bugünkü programımızın da sonuna geldik. Başka bir gün buluşmak dileğiyle, hafta sonu özellikle buluşmak dileğiyle ya da cuma günü. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bu sayfamızda beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.